Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda kemoterapötiklerden bahsedeceğiz. Ama kemoterapötikler çok uzun bir konu olduğu için sadece beta laktamlardan bahsedeceğim. Hepsini anlatsaydım şimdi gerçekten çok uzun sürerdi. <laughs> Yani bu video izlenmezdi. Bu bile çok uzun süreceğini düşünüyorum. O yüzden hemen başlıyorum. Şimdi bizim antibiyotik yani kemoterapötiklerde bizim bakterileri öldürmemizde mesela bakterisit etkili dediğimiz, yani öldürerek etki eden belli başlı gruplar var. Bunları bilmek lazım çünkü bunu direkt şu şekilde soruyorlar. Hangisi bakterisittir? Yani hangisi direkt bakteriyi öldürür? Hangisi bakteriostatiktir? Yani bölünmesini engeller falan gibi soruyorlar. O yüzden genetik, yani genetik materyalini etki edenler, hücre duvarını etkileyenler, hücre membranını etkileyenler, aminoglikozitler ve streptograminler. Bu beşli bakterisit etkili. Bunu bileceğiz. Streptograminlerden kastımız ne? Quinupristin ve dalfopristin. Burada hani sonuçta bir bakteriyi yapan şey nedir diye düşünürsek bir DNA'sı olacak, hani genetiği olacak, bir membranı olacak, üzerinde duvar olacak. Sonra tabii ki aminoglikozit dediğimiz hani işte protein ve şeker şeylerinden içerikleri olacak. Ve SG'yi de burada hani AG'si varsa SG'si de vardır deyip streptograminleri ekleyeceğiz. Bunu mantıklı bulmayacaksınız. Buradaki hiçbir kodu mantıklı bulmayacaksınız. Burada <laughs> önemli olan bu mantıksız şeylerle soruda bunu aklınıza getirebilmek. Şimdi AG'si varsa o zaman SG'si de olur diyeceksiniz ve bunların bakteriyi öldürdüğünü bileceksiniz. Streptogram diye şöyle de ezberleyebilirsiniz. Streptogram indirmek isteyen Queen Dalfo. Yani bunu böyle de ezberleyebilirsiniz. Ben daha çok AG'si varsa SG'si de vardır diyorum. Şimdi beta laktamlar dediğimiz zaman bizim 4 ana şeyimiz var. Penisilinler, sefalosporinler, monobaktam ve karbapenemler. Bunlar bizim 4 ana grubumuz. Şimdi beta laktamlarda etki mekanizması önemli. Bakın ben bunu Osmosis'ten aldım. Direkt aldım yani, bir söylüyorum. Çünkü güzel çizmişler. Şimdi bizim buradaki etki mekanizmasını sorabiliyorlar ve burada ayrıntılı olarak şeyi de sorabiliyorlar. Mesela hangi amino asit etkileniyor gibisinden daha TUS'ta biraz daha ayrıntıya girebiliyorlar. Şimdi burada bizim bir beta laktamımız var. Gördüğünüz gibi bu da hücre duvarı. Normalde hücre duvarını bu şekilde diziliyorlar ve bu şekilde protein zincirleri uzatıp arada da böyle transpeptidaz subunit dediği bunları böyle birleştiriyor. Bu böyle bir cell wall hücre duvarı sentezi. Şimdi biz penisilini verdiğimiz zaman bunu yapan PBP, penicillin binding protein, bunu engelliyoruz. Bunu engellerken yaptığımız olay ne? Normalde buraya D-alanin amino asidi bağlanırken penisilin gidip onun bağlanacağı yere giriyor. Onun bağlanacağı yere girip ondan sonra bunun transpeptizasyon yapmasını engelliyor. Bu hücre duvarı da stabil bir hücre duvarı olmadığı için otolize gidiyor hücre. Yani şunlar önemli. Bunun transpeptizasyonu engellemek için penisilin bağlayıcı proteine gittiği, D-alaninin yerine bağlandığı, bu yüzden bunun D-alaninlerle bunları böyle birleştirememesi üzerine duvar stabil olmuyor ve otolize gidiyor. Şimdi bizim ilaçlarımız bu şekilde. Ama tabii ki bakterilerin de eli armut toplamıyor. Bakteriler de şöyle yapıyor. Diyor ki ben o zaman bunu beta laktamazla gelirim. Beta laktamlarınızı yok ederim. Ya da bir şekilde başka bir şekilde penisilin binding proteine bağlanmasını engellerim. Ya da gelen bu penisilini efflux'la hücremin dışına tekrar atarım. Yani beni uğraştırmayın ama bunlar da benim kendimi koruma mekanizmalarım diyor. Şimdi tabii ki buradaki ilk korumacı neydi? Beta laktamaz enzimiydi. Beta laktamlarımızı yıkıyordu. Bizim de beta laktamaz inhibitörlerimiz var. Bu da şu demek. Beta laktamaza karşı getirdiğimiz ve böyle yem olarak önüne attığımız bir şey yani bunlar. Bizim beta laktamlarımıza değil de bunlara saldırıp bizim asıl ilacımızın şeyini, önünü devam etmesini sağlıyorlar. Bunlardan 5 tane var. Ama burada hani şey diye bir soru geleceğini düşünmüyorum. Hangisi beta laktamaz inhibitörüdür diye belki sormazlar ama burada şunu sormayı seviyorlar. Bunlar beta laktama benziyorlar. O yüzden beta laktamazı inhibe edebiliyorlar. Ama burada içlerinden avibaktam benzemiyor. Bunu soruyorlar. Hangisi beta laktamaz inhibitörüdür ama benzemez. <laughs> Ve bunlar Pseudomonas'a etkisizdirler. Yani Pseudomonas'la bunlardan böyle kombine edeyim vereyim çok da olmuyor. İşte kombine dedim. İşte kombineden kastım da şuydu. Hani bizim kendi ilaçlarımız var ve onları bir beta laktamaz inhibitörüyle veriyoruz. Bu kombinasyonlar önemli. Hani hangisi hangisiyle kombine edilir önemli. Soruyorlar. Burada şöyle yapacağız. Asitten kaçan amok koşucusu. Asitten kaçan amok koşucusu. Bu ilk kombinasyonumuz. İkinci kombinasyon ampisul, yani ampisilin sulbaktam ampisul. Ampisilya.
O yüzden ampisul. Tamam. Mantıklı değil zaten bunlar. Geçelim. Soru çözüyoruz. Biber ve taco bir kombinasyon. Piperasilin ve tazobaktam yani. Son kombinasyonda saf avni yani avibaktam ve seftazidim. Bu kombinasyonları bu şekilde soruyorlar. Yani asitten kaçan amok koşucusu. Bu zaten Augmentin yani bu bayağı ünlü bir <laughs> ikili. Ampisul, biber ve taco ve saf avni. Şimdi beta laktamlardan ilk grubumuz penisilinler. Penisilinlerle başlıyoruz. Penisilinler amoksisilinin biyoyararlanımı en yüksek. Penisilin ve amoksisilin, ampisilin bunlar oral alınıp mide asitine dayanıyorlar. Bu grup penisilin yani normalde santral sinir sistemine geçmezken menenjitte kan beyin bariyeri bozulduğu için ben buraya bir blood brain İngilizcesini yapmışım. Menenjit varsa geçebiliyorlar. Yani menenjit anında verebilirsiniz ama aslında geçmezler. Sadece o anda geçiyorlar. Ve bunların renal atılıyorlar ama tabii ki her şeyin de <laughs> olduğu gibi bunlarda da istisna gruplar var. İstisna adamlar var ama bunlar normalde penisilin nasıl atılır? Renal diyeceğiz. Burada Amok Koşucusu en bilindik kitap. O yüzden ondan yararlanmak en yüksek seviyede oluyor. Çünkü çok bildiğin için gidip mutlaka öneriliyor ve okuyorsun gibi düşünebilirsiniz. Ama koşucusu küfürlü kodlama var burada. Biraz istiyorsanız <laughs> bunları küfürlü olarak, bunlar mide asitine dayanır. Çünkü işte böyle pis şeyle, pis küfürlere yani mideniz bulanmıyorsa mide asitiniz dayanıyordur gibisinden düşünebilirsiniz. Şimdi burada da tekrar şeye geçiyoruz. İstisnalara geçiyoruz. Şimdi nafsilin safradan atılıyor %90. Oksasilin, dikloksasilin, kloksasilin bunlar da %50-50 renal ve safrayla atılıyorlar. Yani biliyorsunuz bu ne demek oluyor? Böbrek yetmezliğinin doz ayarlamaya gerekmiyor. Yani nafsilin de hiç gerekmiyor çünkü safradan atılıyor. Bu sorularda genelde buna vurgu yapıp soruyorlar ama sormak istedikleri şey hangisi farklı yerden atılıyor ya da hangisi farklı yerde metabolize oluyor ya da hangisi işte karaciğerde şey yapılıyor gibisinden genelde sordukları şey temel ilaç şeyleri, bilgileri, hani klinikle ayarlamadan. Şimdi bunun kodunu da şöyle yapıyorsunuz. Penisilinleri diyorsunuz ki yani böbrek ile atılır mısınız? Hepsi evet diyor yani. Ama sonra nafsilin hani İngilizler der ya na hani hayır. O da diyor ki na ben atılmam. <laughs> Oksasilin de okey ama sadece yarım atılırım diyor. Yani biraz şey yapıyor. Şunların şeyi ok, klok, diklok yani oksasilin, kloksasilin, dikloksasilin. Yani bunlar aslında ard arda ekleyerek gidiyorlar. O yüzden bu okey deyince diğerleri de onun peşine takılıyor.
Şimdi en uzun etkili benzatin penisilin G. Burada benzatin önemli çünkü benzatin penisilin G'ye takıldığı zaman boyut büyütüyor. Ve penisilin G bu büyük boyutun yüzünden yavaş emilmek zorunda kalıyor. Öyle olunca da etkisi uzun sürüyor. Kısa etkili de metisilin. <laughs> Kısa etkili metisilin burada şeyden gelebiliriz, hani midazolam vardı ya, hani M'ler. Genelde M'ler kısa oluyor diye düşündüm. En kısa etkili metisilin diye düşünebilirsiniz. Penisilin G'ye gelelim. İlk penisilinimiz bizim. Penisilin ve bunun bir türevi şöyle oluyor. Penisilin G'yi buluyorlar ama mide asitinde yıkılıyor bu adam. Diyorlar ki hani o zaman biz mide asitinde yıkılmayan bir tane yapalım. Penisilin V yapıyorlar. Yani bunu o yüzden oral alabiliyorsunuz. Ama şurada önemli şu var. Yani penisilin G'yi nerede veriyoruz? Nerede veriyoruz? Bu önemli. 3 kok, difteri, sifilis, şarbon. Yani streptokok, meningokok, pneumokok, difteri, sifilis, şarbon. Bunu böyle arda arda söyleyerek şey yapacaksınız. Bu 3 kok, difteri, sifilis, şarbon diyeceksiniz. Sonra kokları sayacaksınız. Streptokok, meningokok, pneumokok. 3 kok, difteri, sifilis, şarbon. Tamam. Bu şeyle <laughs> ritmik şeyle bulmamız lazım. Pseudomonas ve mikoplazma bunlara karşı dirençli. Hastane kaynaklı gram negatife karşı etkisi zaten penisilin G ya da V bunlar böyle o her şeyi etkileselerdi biz zaten diğer antibiyotiklerle, diğer kemoterapötiklerle gitmezdik yani. Sonuçta biz diğer beta laktamları bunlar bir şeyleri yapamadığı için buluyoruz. Şimdi penisilin G'den sonra bir de işte demişiz ya bunlar etkisiz, o zaman antistafilokokları bulacağız. Stafilokoklarla daha çok etkileşmek istiyoruz. Hani hastalık tedavi etmek. Staflara karşı özel bir grup bunlar. Çünkü neden? Staflar çok ciddi beta laktamaz salıyorlar. Yani çok çok beta laktamlara karşı dirençliler. Şimdi antistafilokok grubundaki penisilinlerimiz bizim nafsilin, oksasilin, kloksasilin, dikloksasilin. Zaten ne dedik bunlar? Bunlar zaten peş peşe gelenlerdi. Bu da zaten safrayla atılırım ben diyendi. O yüzden biraz şey, şunları bir arada zaten bir kere görmüştük safrayla ilgili. Bir de metisilin var. Metisilin de zaten metisilin resistant stafilokok vardı. Hani MRSA. Hani onu da buradan koyabilirsiniz. Hani bu da stafilokoklara yapmıştık ama hani bir de buna da direnç geliştirdiler gibi düşünebilirsiniz. Çok dirençliler işte. Çünkü neden? Çok beta laktamaz salıyorlar. Şimdi diğer bir gruba geçtik. Penisilinlerin içinde neydi? Penisilin G vardı. Antistafilokoklar vardı. Şimdi geniş spektrumlulara geldik. Yani dedik ki hani hadi abi bir şey yap, geniş olsun. Hani vereyim geçsin yani. Anladın mı? Beni yorma dedi doktorlar. Onlar da bunu yaptılar. Amoksisilin ve ampisilin var bu grupta. Ama tabii ki amoksisilin daha etkili. Ama koşusu daha ünlü yani. Onu düşünebilirsiniz. Amoksisilin daha iyi. Bu neden? Biyo yararlanımı daha yüksekti.
Şimdi bunlar geniş spektrumlular. Tabii ki gram negatiflere de etki edecekler. Ve bunların özel olarak HELP diye etki ettikleri adamlar var. Hatta Listeria monocytogenes'te direkt ampisilin veriyorsunuz. Yani bunu söylediğinde ampisilini seçmemiz lazım. Help'in zaten kodu da burada. Help, HELP yani Haemophilus influenza, E. coli, işte Listeria monocytogenes, Proteus mirabilis, <laughs> okuyamadım. Help yani bunları özel yani geniş spektrumlara biz yardıma çağırdık gibi düşünüp help'ten gidebilirsiniz. Bu şunu da ampisilini pislisten listeria'ya verdiğimizi düşünebilirsiniz. Antipseudomonaslar burada yine yazamamışım. Bunlar da piperasilin, mezlosilin, azlosilin. Pseudomonas, Proteus, Klebsiella endikasyonu var bunların ama genelde sorarlarsa ben piperasilinle geleceklerini düşünüyorum. En güçlü antipseudomonal piperasilin çünkü. Beta laktamaz yüzünden staflara karşı etkisizler. Bunlar çok ciddi. Zaten stafilokok, antistafilokok grubu yapmıştık yani. Onlar antistafilokok, bunlar antipseudomonal ilaçlar. Hani adı üstünde etkisi <laughs> bunlara yönelik. Antistafilokokumuz zaten vardı. En yaramaz çocuk pseudomonas. Çünkü genelde pseudomonas'ı yenmek zor oluyor. O yüzden ağzına biber sürüyoruz. Yani piperasilin veriyoruz. Her ilaçta olduğu gibi bir yan etkisini konuşmak lazım. En sık yan etkileri hipersensitivite oluyor. Ama yani burada hipersensitiviteden kastımız daha çok makülopapüler rash. Yani şey yapmıyorlar. Böyle bir anda herkes anafilaksik şoka girmiyor yani. Genelde döküntü oluyor insanlarda. Daha sonra epileptik nöbet, kanama zamanında uzama ya da diğerlerini yapabilirler. Şimdi bunu direkt sorabilirler. Hani şu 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 yan etki gelişti, hangi ilacı kullandı? Bunu böyle sorabilecekleri için bunu ezberleyeceğiz. Epilepsili Queen Pen'in imiği düşmüş. Yani imiği düşmek böyle soğuk algınlığı gibi bir şey. <laughs> Yani herhalde öyle bir şey diye düşünüyorum. Epilepsili Queen Pen'in imiği düşmüş. O yüzden imipenem, <laughs> quinolon, penisilin veriyoruz. Verirsek yani bunlar da epileptik nöbet olabilir. Kanama zamanında uzama da yapabilir. Hani bunu geçtim. Şimdi interstisyel nefrite yönelik olursa met yani amfetamin kullananlarda nefret ediyorum diyeceksiniz. Met kullananlardan nefret ediyorum. O yüzden metisilin nefrit. Nötrofili silin diyorsunuz. Nötrofili silin, nafsilin.
Burada hani N'si de var. <laughs> O yüzden nafsilin. Hepatik yan etki yapan oksasiklin, oklavalı karaciğer, yani oklavalı karaciğerimiz. Ampisilinin de pseudomembranous enterokolit yapabilir. Şu enterokolide ilaca bağlı da diyebilir. Clostridium difficile enterokoliti de diyebilir. Bunların hepsi yani enterokolitle ilgili bir yan etki geliyorsa ampisilin düşüneceğiz. O yüzden pisi pisi entered the colit diyeceğiz. <laughs> Bu da böyle. Şimdi penisilinleri anlattık beta laktamlardan. Şimdi sefalosporini anlatacağız. Sefalosporinler beta laktamıza daha dirençliler. Sonuçta dediğim gibi her seferinde biz bu ilaçları geliştirmeye çalışıyoruz. Normalde resistant'ta işe yaramazlar. Sadece şu iki arkadaş MRSA'yı de verilebilir, MRSA da verilebilir. Bu ikili zaten adı genişletilmiş spektrumlu sefalosporinler. O yüzden hani bunların etkisi daha böyle yüksekten gelecek. Dördüncü kuşaktan sonrakiler. Beşinci kuşak değiller. Genişletilmiş spektrumlular. Bunu şöyle diyeceğiz. Karolin ve Birol. Yani seftarolin yani Karolin ve seftobiprol. Karolin ve Pirol, Birol, Birol. <laughs> Bunlar genişletilmiş spektrumlu yani. Şimdi sefalosporinlerde daha çok var tabii ki. Ben burada sadece önemli dedikleri sefalosporinleri yazdım. Bunu durdurup ekran görüntüsü alıp ya da aşağıda dosya kısmından alıp çıktısını alıp önünüze asmanızı tavsiye ederim. Önemli. Bunların hangisinin hangi kuşak, en azından bunların bu kuşaklarda olduğunu bilmek gerek. Sefalosporinlerden genel özellik olarak 3. ve 4. kuşak santral sinir sistemine geçiyor. Sefoperazon hariç. Sefuroksim geçen tek ikinci kuşak. Tedavide tercihimiz değil ama santral sistemine en çok geçen sefotaksim. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. İstanbul 34 beynimize işler. Yani 3. ve 4. kuşak. Taksim İstanbul'da. O yüzden en çok o işliyor. <laughs> Oksim de Taksim'e benziyor. O yüzden Oksim de ikinciden geçen tek. Menenjit tedavisinde işte az önce dediğim Oksim geçiyor ama tercihimiz değil. Tercihimiz olanlar bunlar. Taksim, seftriakson, sefepim, seftazidim. Bunu da şöyle yapıyoruz. Taksim'de 3 adam pimi çekti. Aziz menenjitten öldü. Yani menenjit tedavisinde. Yani bunlar gelene kadar hey yavrum hey. Bir daha tekrar ederim. Taksim'de 3 adam pimi çekti. Aziz menenjitten öldü.
Taksim'de 3 adam pim çekti. Aziz menenjitten öldü. Bunlar genelde renal atılıyorlar yine. Seftriakson, sefpiramid ve sefperazon safra artı renal atılıyor. Sefoperazon safraya en çok geçiyor. O yüzden kolesiste verebiliyorsunuz. Bunu şöyle yapacağız. 3 piramit triakson, ozon ile sefparazon piramit 2'ye bölündü. 2'ye bölündü diye kodlamamın sebebi safra artı renal atıldı. Farkındaysanız başka bir atılım söylemedim zaten. O yüzden 2'ye bölündü dediğim zaman bunların hem safra hem renal atıldığını düşüneceksiniz. Sefoperazon da operacı sofraya geçer. Yani operacı sefoperazon safraya geçer diye düşüneceksiniz. Bu kadar. Sefalosporinlerin yan etkileri yine hipersensitivite, kanama bozuklukları ama en önemli şey disülfiram benzeri reaksiyon yapmaları. Disülfiram alkol bağımlılığı tedavisine veriyorduk. Aldehit dehidrogenaz enzimini inhibe ediyorduk. Asetaldehit arttırırdık çünkü asit dönemezdi bu inhibe olunca. Bu şekilde bir reaksiyon yapardı. Bu sefalosporinlerde disülfiram benzeri reaksiyon yapıyor. Bunu kodlamadım. Çünkü bu böyle şey gibi. Hani adın ne? Direkt cevap veriyorsun ya. Aynı onun gibi yani bunu da disülfiram benzeri reaksiyon sefalosporin şeklinde hani böyle bayağı beyin sapını da ezberlemeniz <laughs> lazım. Seftriakson safra çamuru yapıyor. Sefoperazon pseudomembranöz enterokolit yapıyor. 3 kelime tria, bu tri 3'ten. Her şey zaten seftriaksonun 3. jenerasyon sefalosporin olduğu her şeyini bu 3'ten kodlayacağız yani. 3 kelime yani safra çamuru yapar. Safra çamuru yapar seftriakson. <laughs> Tamam. Diğerinde de yine operacıdan gidiyorum. Operacının karnı şiş. Böyle genelde kilolu olurlar ya. O yüzden enterokolit yani bu adam. Sefalosporinlerden ilk jenerasyon sefazolin bilmemiz gereken. Bu rutin cerrahi profilaksisinde oluyor ve osteomiyelitte veriyoruz çünkü kemik penetrasyonu iyi. Ameliyatı olin diyorsunuz. Sefazolin de ameliyat profilaksisinde veriyorsunuz. Şimdi ilk jenerasyon sizsiniz. İkinci jenerasyon babanız, üçüncü jenerasyon dedeniz. Burada şöyle olacak. Gram negatifi şöyle kodlayacağız. Genelde hani
Babalar der yani bu çocuklar da bu yeni nesilde işte hep farklı bir garip, hep böyle bir daha sanki kendinden negatifmiş ve farklıymış gibi yorumlarlar. O yüzden gram negatiflere etki ediyor diye düşüneceğiz.
bunlar da sefoksitin, sefotetan, sefmetazol, bunlar anaeroblara karşı. Bunların kodu da çocuk etan metal oksitledi. Çocuk olmasının sebebi hani baba jenerasyonu hatırlayalım diye, yoksa etan metal oksitledi de olur. Üçüncü jenerasyonda dede, o da hani artık yani iki jenerasyon sonrasında artık çok kötü görüyor. O yüzden gram negatif ve daha fazla etki var. Bir de beta laktamaza direnci var. Çünkü şöyle düşüneceğiz bunda. Siz, babanızın lafları biraz daha şey ama dedenizde biraz daha dirençlisinizdir. Onun laflarını hemen öyle alamazsınız. Belki de alınıyorsunuzdur. Onu da bilemeyeceğim de işte kod.
Şimdi kolesistit varsa sefaperazon, gonore yani seftriakson veriyorsunuz. Bunlar kolesistit varsa adı üstünde operalı adam, operacı safraya geçiyordu. O yüzden kolesistitte bunu verebilirsiniz. Seftriakson 3 tek bir sayı. O yüzden tek dozda gonoreye verebilirsiniz. Seftazidimde pseudomonası verebilirsiniz. Dirençlenirse seftolozan verebilirsiniz. Dördüncü jenerasyon menenjitte sefepim iyi geçer demiştik. Yani pimi çekti 3 kişi hatırlarsanız. 3 kişi Taksim'de pimi çekiyordu. Beta laktamaza karşı daha dirençli oluyorlar bunlar. Genişletilmiş spektrum. Bunların MRSA'ya etkinlikleri var. Adı üstünde genişletilmiş olmasının sebebi bu zaten. Buraya genişlettik. Buradaki olay seftarolin fosamil. Şimdi bu fosamili koyduk. Ön ilaç bu. Bunu şöyle yapacağız. Posa sonra kalan, fosa önce olan yani ön ilaç. Normalde şu penicillin binding protein 2A MRSA'ya direnci yapıyor. Bu ilaç, şu vereceğimiz ilaç buraya bağlandığı için bu direnci kırdığından daha böyle genişletilmiş bir etkisi oluyor tabii ki bunları kırarak. Gram negatif etkisi seftriaksondan da fazla oluyor. Sonuçta genişletilmiş. Tamam. O yüzden seftarolin fosamil yani adamımızın ada bakın yani bu adamın yapmayacağı bir şey yok. Tam grubumuz monobaktamlar. Monobaktamlardan bir tane adamımız var. Aztreonam. Ona monobaktam yani. Renal atılır. Sadece gram negatif aerob, dar spektrum yani bunu az spektrum diyebilirsiniz. Aztreonam az spektrumlu. Alerjisi varsa verebilirsiniz. Az bir yan etki yapar. Antibakteriyel etkisine hızlı direnç gelişmez. Zaten biz aslında bu adamı çok az kullandığımızı düşünürseniz neden bir anda hızlı direnç gelişsin? Zaten çok az karşılaşıyor bakteri bununla. Diğer grubumuz karbapenemler. Karbapenem <laughs> gördüğünüz gibi penemle bitiyorlar. O yüzden bunlara da sıkıntı yok. İmipenem, meropenem, ertapenem, doripenem bunlar ağır abiler. O yüzden bunlar hani zaten bakın farkındaysanız en sona geldik. Bunlar bizim en son bulduklarımız. En geniş spektrum bunlar. Santral sinir sistemine geçerler. Hepsi renal atılır. Bunlar demiş ki bana safra falan pis işle uğraşmam. Hepimiz renal gideriz. Febril nötropenik hastada verebilirsiniz. Sonuçta bu adam febril nötropenik kötü bir halde veriyorsun, ağır abilerle tedavi ediyorsun. Ağır abilerden imipenem bir olayı var bunun. İmipenem dehidropeptidaz enzimiyle böbrekte inaktive hale geliyor. İnaktive bir ilaç bizim işimize yaramaz. O yüzden bizim şöyle düşüneceğiz. Bakın bundan meropenem, ertapenem, doripenem, penemlerin önünde hep 4 harf. Bu 3 harf. Bu bir tık daha güçsüz diye düşüneceksiniz. O yüzden biz buna silah vereceğiz eline. Silastatin, silah statin diye düşüneceksiniz. Silahını vereceğiz ve bu öyle gidecek. Çünkü biraz güçsüz. Yoksa dehidropeptidaz bu silahsız gittiğinde bunu yıkıyor. Daha doğrusu inaktive ediyor diyelim.
İmipenem ile kombine edeceğiz ki bunlar dirençlensin. Bunlara direnç hızlı gelişmez. Bunlar ağır abiler. Bunlara öyle yani kolay değil bakteri olup da bunlarla savaşmak. Burada Aeruginosa, Pseudomonas aeruginosa'ya etkinlikleri konusunda doripenem, meropenem, imipenem diye sıralanıyorlar. Sıralatabilirler bunları. Bunu da do, re, mi yapacağız. Do, re, mi. Do, re, mi şeklinde etkinlik gidiyor. Şimdi 4 adamdı bunlar. 4 kişilerdi şurada hatırlarsanız. Bakın. Üçünü söyledik burada. Dördüncüsü ertapenem. O da demiş ki ben en uzun etkili olurum. Uzun ertan diye düşünebilirsiniz. O zaman böyle oluyor. Epileptik nöbet yan etkisi en çok imipenem. İşte burada gördüğünüz gibi imi yazınca böyle bir canavara benziyor. Oradan epilepsiyi düşünebilirsiniz. Evet, konu anlatımımız, kodlamalarımız bu kadar. Soru çözüm videosu yakın bir zamanda gelecek. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa söyleyebilirsiniz. Kendi kodlarınızı yazabilirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.